Bismillah diyelim. Rabbil Alemin öyle güzel yaratmıştır ki yeter ki insanda ilahi muhabbet olsun, alan olsun. Alan olmadıktan sonra zorlamayacak kendini. Aldığını zannedense işitmiş olacak, ona göre dikkat edecek, din diyanet yapmayacak, nasihat kovalayacak, nasihatı alan insanın peşine takılacak, Allah için onu dinleyecek, fırsat Allah yarattığı zaman hemen yapışacak, mürşid ziyaretini kovalayacak insan. Öyle olacak. İnsan öteki türlü nefsinle birliktedir, nefstir insan. İnsan etten kemik gözüküyor, ismi cismi kimliği farklıdır ama hakikatiyle nazarda nefstir. Nefsi esfelim var, nefsi emmare var, nefsi lemmamen var. Ama memlekette durum anlatıyoruz değil mi? Mutmain zanneden Müslüman alemi o hale gelmiş. Tarikatlar, tasavvuflar eskisi gibi yok. Bozulmuş, düzen bozulmuş, Allah Celle Celaluhu Osmanlı yıkıldıktan sonra bozulmuş, yeryüzünü fitne fesat kaplamış. Biz onun içindeyiz. Gerçek mümin Sultan Hazretleri gibi zatlardır. Gerçek mümin bunlardır. Çünkü niye? Sahabenin yaşantısını yaşıyorlar. Peygamber Aleyhisselam devrindeki gibiler. Dünyadalar, bu dünyadalar, bu dünyanın nimetini inkar etmiyorlar, yaşıyorlar. Ama Kur'an ve sünneti gerçekten onlar yaşıyor. Biz değil. Biz değil. Ama bizi kandırıyor şeytan. Bizi aldatıyor şeytan. Nefsimiz bize oyunlar kuruyor. Zannediyor ki insan böyle Allah vermiş, onu bilmiyor ki Rabbil Alemin tanımıyor. Kulluk yok ha. Allah Celle Celaluhu ihsan etmiş, Müslüman doğurtturmuş, Müslüman ülkede e, yaratmış bir, bir hidayetli, yani hidayettir bu. Biz de sanıyoruz, zan yapıyoruz, sanıyoruz, zan yapıyoruz. Ekstra bir hidayet vermiş e, Sufi grubuna, e, günahtan, kufurdan gelmişler. Zannediyor ben yapıyorum, ben kılıyorum. Yok öyle bir dünya kardeşim, yok. Öyle düşündüğü zaman insan olmuyor. İnsan nefsten olduğunu anlamadıkça Rabbini bilmez. Bak, nefsi bilen Allah'ı bilir. Kendini bilen demiyor, nefsi bilen. Çünkü niye? Herkes ya kafir de kendini biliyor. Aynaya bakan herkes, yani aklı şuuru varsa, böyle küçükken hastalık geçirmemişse, deli sınıfında insan değilse, herkes şunu nefsi bilmez zannediyor. Kendini bilmeyi nefsi bilmez zannediyor. Niye? Baktığı azayla bakıyor. Aynada kendini öyle görmüş. Baktığı gözden görmüş. İşittiği kulaklar annesi evladım demiş, babası oğlum demiş, kızım demiş. O kimse o bilme bilme değil. Nefsi bilmeyi Allah bilmeyi olarak e, Allah'ı bilme gerekiyor. E nefsi nasıl bilecek insan?
Kalbe akacak, kalp çalışacak, letaifler çalışacak, başka türlü olmaz. Şimdi ilim üzerine eğitim gören bir insanla kendi başına ilimlenmeye çalışan bir insanın farkı kuvvetlidir, bilinmiyor. Şimdi bir çocuğu koyarsın küçük yaşta ilim yoluna girer. İşte bak bu insan Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcıdır. Yani başında devamlı bir hocası var bunun kardeşim, hocası öğretmen diyelim yani. O hocasının hocası var ya, işte bu Allah'ın korumasıdır. Ha ilimi alır, sapık olur. O onlar istisnadır. <coughs> Biz istisnaya bakmıyoruz. Ama bir kimse nefsinden bir haber hidayete gelmiş, kendini murat zannediyor, kitabı açsa okusa Allah muhafaza etsin, bakın söylüyoruz bunu. O insan şeytanla okuyor, nefsiyle okuyor. Yani nefsi güçleniyor, ibadete kanıp güçleniyor. Arkadaş kimse kendine şunu sormamız lazım. İbadetten aldananlar. E biz bunun için hiç kendimiz düşündük mü? Yok. Demek ki aldananız ya. Bizim bu kalbimizde yoksa demek ki biz aldananız olsa uyanmaya başlayacağız. Gerçek manada e, mürşidin, yani hidayetten sonra mürşidin gönlüne, nazarına hem zahir hem manada gönlüne girmek lazım. Gönlüne girerse insan, işte bu nasihat nasıl bu garibe şimdi akıyorsa size de akacak. Size de verecekler. İşte bu bak başında bir amir ilim akıyor. Bunlar ehli sünnet itikadidir ha. Bunlar e, okuyarak elde edilmiyor. Bir daha söylüyorum. Çocuk yaşta e, İslam ilminden meşgul olursa çocuk hocaları olduğu için o çocuk nefsine uymazsa büyüdüğü zaman, yani e, yaşı falan geldiği zaman nefsine uymazsa e, ya aldığı amellen e, ibadet etse, tasavvufa da ulaşırsa e, tezkiyesi çok zordur, teslimiyeti çok zordur. Ama hani başarırsa da Allah onları e, rızasına ulaştırıyor. Ama bizim gibi insanın öyle bir şey yok. Biz kitap açtığımız zaman okusak, bak bir kitap açsak okusak, fıkıh hariç, haram, helal haramlar hariç. Çünkü bunu Allah Celle Celaluhu farz-ı ayın kıldığı için farz-ı kifaye değil. Alim farz-ı kifayedir. Alimler olduktan sonra bize sormayacak inşallah Rabbil Alemin. Ama farz-ı ayın bize sorulan şey, namazı e, düzgün kılmamız lazım. Orucu düzgün tutmamız lazım. Zenginsek zekatı vereceğiz. Hacca gitme vaktimiz varsa o, ona, olaylar gerçekleşmişse hac farz olmuş. Bak farz olmuş. Bunları Allah Celle Celaluhu bütün Müslümanlara kolay kılmış. Biz niye diyoruz fıkıh okuyun? Akaid okuyun ama akaidde ona demin anlattım ya, profesyonel olman lazım. Bir hoca eşliğinde de bir kimsenin anlattığı şekilde. Yani başında bir amir olacak kardeşim, olacak. Ama fıkıhta gerek yok. Allah öyle bak ne güzel yaratmış. Çünkü sana ne lazımsa, örneğin ben diyelim ki memurum.
Ee, İslam'da memur hukuku var, çalışma şeyleri var. Bunları okusan anlarsın. Sana kolay kılınmış. Ama sen kalkıp bunları bırakıp da İmam-ı Rabbani Hazretleri Kaddesallahu çok yüce insan ha. Mühittin Arabi, Velullah'a bunlar. Sadi Nursi Hazretleri Kaddesallahu bunlar büyük insanlar. Sen bunların kitabına gittiğin zaman Mevlana'nın kitabına Kaddesallahu e gittiğin zaman çarpılıyorlar. Niye işte bundan? Halbuki Allah ona bak ne kadar güzel anlatılıyor. Ne lazım ona? Ya ona fıkıh lazım. Abdesti ne bozar? Orucu ne bozar? E, vakitler, yani farzlar diyoruz ya, namazın içinde farzlar var ya, dışında farzlar var, temizlik olayları var, gusül olayları var, yetmiş iki tane farzı var, var ya, onları insan öğrenmesi lazım. Bunları Allah kolay kılıyor. E, zahiri güzel olmayan bu sefer çarpılıyor. Zaten çarpılanlar niye çarpılıyor? Bunlarla meşgul olacağına gidiyor ya derinlemesine giriyor. İtikat kitapları var, gidip onlara ulaşıyor. Tamam güzel hasta kardeşim. Başında bir arkadaş yoksa amir. Amir olacak, hoca olacak. Hani boynunu bükeceksin, o sana anlatacak. Öyle bir kimse yoksa uzak duracaksın kardeşim. Zehirlenen zehirlenen. Zehirlenen zehirlenen. E şimdi baktığın zaman da anlatamıyoruz. İmam Gazali Hazretleri Kaddesallahu kitapları kaynıyor. Bak kitapları kaynıyor. Her evde vardır belki de. Mektubat her evde vardır belki de. E kardeş senin neyine lazım bu? Neyine lazım? Bu şey gibidir. Dünyada karşılığı şudur. Şimdi benim bir hayatım var. Allah'ın yarattığı bir hayat. Ana baba belli. Yaşantım belli. Kalkıyorum ben diyorum ki e, okuma yazmam düzgün kuvvetli değil. E, kalkıyorum üniversite kitabı almışım elime. Hava atma bu. Hava atma. Hava atma bu. Kendi kendime okuyorum, anlıyorum, yapıyorum. Allah muhafaza etsin. Mühendislik kitabını aldım. Doktorluk kitapları var piyasada tıptan hakkında. Al okusan ne yaparsın? Kendi kendine tribi yaparsın. Başka hiçbir şey olmaz. Diploman yok. İşte ruhsat yok. Yani zahire sımsıkı sarılan, taklidi imanı anlayan, pişmanlık üzerine yaşayan bir sofi bu kapıda tutulur. Ölüme yakınken de Allah Celle Celaluhu yaş geçiyor ya, şunu yaptırıyor ya bizim yüce Rabbil Alemin ya, çok yüce ya. Ne yaptırıyor biliyor musun? Ey diyor, ey boşa geçen zamanlar Allah'ım, ne saadatlarımın kıymetini bildim, ne sana düzgün tövbe ettim, nefsimin hevasına kapıldım. Bakın pişmanlığa bakın, bakın, bakın. Kul levame oldu. Şefaat ona vacip olacak. Allah ona merhamet edecek inşallah. Bu kadar basit. Ama Bırakıyor insan kendini teslim edeceğine mürşide, haberlerin peşinde, onun peşinde, bunun peşinde, nefsinin peşinde. E sonra huzur yok. E sonra nefsin oyunları var. Nereden bulacaksın kalbin çalışmıyorsa mübarek? E kalbin çalışıyorsa, bizi dinleyenler için söylüyoruz ha. Kalbin çalışıyorsa e bu garibe gelen sana da gelmesi lazım. Gelmiyor mu? Çalışmıyor. Letaiflerin de çalışmıyor. Gönül ehli değilsin. E bu kadar net. Aldığını zannedensin. Dikkat edeceksin. Sana lazım olan aldatıldığın güne dönmek. Yani hidayet neydi hatırlayın. Allah yardım ediyor meleklerle. Maneviyatta evliyaların ervahlarıyla Allah yardım ediyor kula. İçkici, zinacı, kumarcı, bilimin her yerden gelen kullar bunlar. E bunlar yapamaz. Ne yapıyor Allah? Bunlarla manevi şekilde Allah emir ediyor bedene, bedene, bizim bedene, beden bizim zannediyoruz. Bak bizim beden diyoruz. Değil. Allah diyor abdest al, namaz kıl. Allah Celle Celle gaz diyor ya. Yardım ediyor, yardım ediyor. Biz zannediyoruz, biz kılıyoruz. O yüzden iki yakamız bir araya gelmiyor. Aldığını zanneden adam üzülüp üzülmesine gerek yok. Çünkü üzülüp üzülme zamanı değil. Çünkü adama bu nasihatleri ediliyor. Diyoruz ki kardeşim bak hidayet şudur. Biz bundan ayaktayız. Bu garip bundan ayakta. Bugün de pişmanlık üzerindeyim. Af kovalıyorum. Af, af. Rabbil Alemin bu dünyadan ölmeden önce inşallah beni bağışlar. Benim derdim bu. Ama burayı bunu tutamayan evliyaya bürümüş. Geziyor. Murat Kul gibi geziyor. Çarpılmış. Çarpılma oluyor bu. O yüzden biz onlara alamayan diyoruz. Çalan diyoruz. Çünkü onun derdi başka. Kitap açsa dediğim kitapları okumuyor. Gidiyor değişik değişik kitaplar okuyor. Nefsi büyütmüş, nefsi güçlendirmiş. Bu kapıda nefsin Kabe nasıl aşağıda? Aşağıya inecek, aşağıya aşağıya. Herkes üstüne basacak. Laf sokacaklar, sesin çıkmayacak. Sapkın bilen diyecek sana din kardeşlerin. Sesin çıkmayacak. Ama ilk önce alandan olman lazım. Başa dönün Allah için, hidayet şudur. Ya Rabbi ben pişmanım. Keşke yapmasaydım. Dikkat. Sonra Ya Rabbi ben kabul ettim kendime Sultan Sahak Hazretlerini şeyh diye. Efendi efendi başımın tacı diyorsun. E bu durumda insan ölene kadar da tövbe edecek. Dikkat edin bak, çok incelik burada. Levvamedir bu. Ama bunu kaybettiği zaman insan laçkalaşıyor. Yılda üç kere dört kere gidiyor tövbe alıyor ama laçka laçka karşılığı yok. Ama bu, bu böyle hissiyatla gitse insan işte aldanmasa, delalete de girmese, hep böyle yaşasak biz, Allah bizim kalbimizi besleyecek. Yüce Allah o kadar cömert. E yaşıyorum, anlatıyorum. O kadar hoş. Yaşıyoruz, anlatıyoruz bunlar. Yaşayanlara fayda veriyor. Biz anlatıp devam ediyoruz. Alan, al, aldığını zanneden çalan. Üç kavim var.
Bizim için biz alanlar, yani kim varsa alan, onlar şunu bilir. Bugünkü şu andaki muhabbet ilahidir. Allah Celle Celle mürşid üzerinden göndermiştir. Şu anda onun duygusunu yaşıyorum. Bir sonraki derse geçeceğim. Ehli sünnet itikadi, tasavvuf adabı kalbe böyle nakşedilir. Bak, kalbe nakşedilir. Nakşibendilik böyledir. Bunlar kitap bilgisidir. Benden çıkmasına ben bakmıyorum ki. Benim değil ki. Ben tasavvuf ehli mürşidimin hatırına Rabbil Alemi vermiş. Çok büyüktür bizim mürşitlerimiz. Bunu edebiyattan söylemek var, bir de böyle tatlı tatlı söylemek var. Buna da yakınlık diyorlar. Yakınlık. Taklitten yakınlığa ulaşmak lazım. Taklit ehli kamile büründüğü zaman alamıyor, alamıyor. Emin emin dolaşıyor. Din diyanet yapıyor. Adamın teki geliyor, Allah için anlatıyor. Onu çözmeye kalkıyor zeka. Zeka. Ulan zeka değil bu, kalp işi. Bu konuşanı çözmeye kalkanlar ahmaktır. Kalp işidir. Zaten bu adam da halbuki çok sohbetine der ki, ey Sofi, kimin sofisisin sen? Sultan Sakı'nın sofisi misin? Gideceksin, efendi böyle böyle bir e, sofinin sohbeti vardı, dinledim, etkilendim, hoşuma gitti. Dinlemeye devam edeyim mi? Bakın, Ahmet'e Mehmet'e gidin demiyorum. Alime bilen gidin demiyorum ya. Dükkanın başına, patrona gidin diyorum. Örneğin başka bir mürşidin sofisi misin kardeşim? Gidersin kibarca, efendim böyle böyle bir zatın sofisi var. E, sohbet ediyor ama çok etkileyici, etkilendim. Allah için size olan muhabbetim değişmeye başladı. Ben bunu dinleyebilir miyim? Desene kardeşim. Yanındaki gidiyorsun kendin gibi e, aldanmışa, kardeş bir sofi var, bir sohbet ediyor, bir dinleyelim mi? Hoş geldin. İki tane aldanmış, güzel söylüyor ama işte şey edebi yok, şeyi yok, argosu çok ya. Yok yaramaz, buyur buradan gel yak. Nasipsizliğe bak. Halbuki adam ne güzel söylüyor. Şeyhine gitsene kardeşim. Hani sen şeyh kabul ettin ya, o bilmez mi? Kim bilecek diğer? O bilecek. O bilecek. Böyledir bu işler. O yüzden çok dikkat etmek lazım Mehmet'im. Çok uyanık olmak lazım. Büyük bir nimet bu. Gerçekten Allah rızasını isteyen yok. Gerçekten yok. Az az Mehmet'im, az. İmansız bir çağda yaşıyorsun. Bataklık. Gavs-ı Sani Hazretleri dediği gibi Rabbim derecesini arttırsın. Babamız ya. Her neyse ne diyordu? Melanetli, lanetli dünya. Sebebi bu. Sebebi bu.
İnsan nerede yaşadığının farkında değil. İki ibadete rahat kandırılıyor. Günah çok, zahiri günah diz boyu. Orada insan bir namaz kılsa kendini evliya gibi zannediyor. Şeytan çok hafif şekilde artık çalışıyor. Yani tabiri caizse bilmedim, Allah'a sığınırım, Rabbime sığınırım. Oturmuş bir köşede hiç karışmıyor gibi. İnsan şeytanlarını salmış sanki piyasaya çok basit çekiyor. Cahil cahile yol gösterir olmuş. Kalbi çalışan. Ne, nerede bulacaksın? Öyledir. Dikkat etmek lazım. Uyanık olmak lazım.